Bir başlasa adamlara hayat hikayesini anlatmaya.
Adamlara mı?
Adamlar kendi kendilerine nasıl olsa teslim olurlar.
Çok komik Memoli Bey.
Dinle. Tamam köylü kızı tamam. Hadi abicim sen lütfen Zeyno'yu al ve bir an önce uzaklaştır. Hatta bir ekip otosuna binin, e, merkeze gidin ve orada biz gelene kadar uslu uslu oturun, tamam mı?
Memoli ama benim burada kalmam lazım ya.
Anlaşıldı mı köylü kızı?
Ben burada kalayım sizinle.
Anlaşıldı mı dedim.
Bak bak. Ben bunları sana almıştım pazarda. Bak bu çorapları diyorum.
Ben ne diyorum o ne diyor ya? Ben ne diyorum o ne diyor ya?
Ben ne dedim şimdi başa? Ben ne dedim ya? Çorap aldım, hata mı ettim?
Tamam köylü kızı tamam hadi.
Ne tamam ama bütün çorapların ucu delinmiş senin. Fare yemiş gibi. Bak ne kadar güzel. Denesene şunları bir.
Sağ ol köylü kızı. Çok iyi yaptın köylü kızı ve şimdi hemen buradan uzaklaşıyorsun köylü kızı, tamam mı? Hadi abicim hadi hadi.
Tamam abicim. Al, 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 bak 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 ben de aldım abicim.
Tepsiyi göster, tepsiyi göster.
Çek şunu gözümden, gözümü alıyor Avni.
Baksana abicim bak bak.
Gözümü alıyor oğlum, tutma.
Güzel değil mi?
Tamam. Hadi ablacığım ya.
Çek.
Neyin var senin?
Hadi ablacığım biz gidelim sahiden de çalışsınlar bunlar. Baksana şuna gergin ya.
Dur bir dakika ya, dur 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 ver bakayım sen şunu bana.
Bak bak.
Dur baba ya, ne yapıyorsun?
Bulduk oğlum bulduk. Adamın dikkatini nasıl
Ne?
Ablacığım, ablacığım bak.
dağıtacağımızı bulduk.
Abla, ablacığım bak ya, vallahi kurtarmaz ya.
E, gitsene ya. Verdim ben sana paranı ya. Verdim ben sana paranı ya. Verdim ben
Bu
beş yüz kağıt daha
sana paranı
ne ya?
ver ya.
ya.
Abla,
Cem
Verdim ben sana paranı ya.
Kim bu?
Allah bizi
abla.
Aa, ay ay
seviyor oğlum, şanslı
Bir dakika ya.
ay.
günümüzdeyiz.
Niye baba?
Ablacığım.
Tutsana şunu ya.
E işte ikinci silahımızı da gönderdi.
Ay.
Dursana, başım döndü ya.
Ya durun bir dakika.
E işte ikinci silahımız da geldi.
Ablacığım. Bir beş yüz kağıt daha ver ya.
Ha. Yok, hayır baba, hayır, kesinlikle hayır. Hayır hayır hayır.
Olur olur, bal gibi olur.
Hayır, kesinlikle olmaz.
Abla.
Senin tezgahın ne tarafta abicim?
Ya bu tarafta abi, şurada.
Gel o tarafa doğru biz bir uzanalım gel.
Bak. Hayır baba ya. Ne olur baba ya.
Hadi. Hadi
Hadi.
Hadi başa.
abicim.
Ya abla, Lozan
Olur.
Ay çok güzel şeyler var ha.
dalgalanmaya bırakıldı biliyorsun, beş yüz
Hadi hadi.
Ablacığım ne beğenirsen alırsın işte.
kağıdı unutma ya.
Ne olur ya.
Belgin Hanım'ı göremiyorum.
Buradayım, buradayım.
Evet. Gülümseyin. Bir de buradan.
Bu kadar yetmez mi artık?
Yok yok.
Aa.
Şuradan alalım bir tane. Hem oranın ışığı daha iyi, hem de bütün resimlerin daha inandırıcı olması açısından bu resim çok lazım bize. <laughs>
Resimlerin inandırıcı olması açısından mı?
Tabii. Hep öyle aynı yerde çekilirsek kimseler inanmaz sonra bize ya.
Kimseler mi neye inanmazlar?
Aa, burası ev falan değil canım. Siz gitmişsiniz bir çiçekçide çekilmişsiniz diyebilirler yani.
Ah, anlıyorum. Bu, bu, bu kimseler kim oluyor acaba?
Aa, ön mahalledekilere göstereceğiz, arka mahalledekilere göstereceğiz. E birkaç tanesini şöyle bakkalda düşürmüş gibi yapacağız. <laughs>
Anlayamadım.
Bakkal da mecburen o terazinin yanına asmak zorunda kalacak fotoğrafları. Böylece herkes görmüş olacak ve biz daha çok kişiye ulaşmış olacağız. Bir nevi outdoor reklam olayı yani. <laughs>
Ah, anlıyorum. Aslında hiçbir şey anlamıyorum ya, neyse.
Aa, bugün öğleden sonra Gülten Hanımların e, altın Günü vardı. Oraya yetiştirebilir miyiz acaba bu fotoğrafları?
Ekspres baskıya verirsek yetişir Güzin Hanımcığım.
Bravo Nermin Hanımcığım, bravo. Her zaman aramızda sizin gibi pratik zekalı hanımlara ihtiyacımız var.
Kusura bakmayın ama başımı döndürdünüz. Ben gidip çay koyayım. Ee, çay içersiniz herhalde değil mi?
Gülümseyin. Ah, evet.
Aa, niye zahmet olsun canım? Hiç zahmet olur mu? Bunların hepsi zır deli. Benim de onlardan kalır yerim yok.
Evet, çekiyorum. Dikkat.
Ben güzgülleri gibiyim. Bu yaşıma geldim hala bahar yaşamadım biliyor musun bebek? Ama Belgin ablanın dediğine göre herkes mutlaka bir kez yaşıyormuş bu baharı. Herkes en az bir kez yakıyormuş yüreğini aşkın ateşiyle. Ben de işte seni ilk gördüğüm anda... Hıh! Allah, kapının önünden biri geçecek galiba. Aa, kesin Memoli abimdir. Yok, Melek de olabilir. Ya da postacı da olabilir. Hala şu algılama işini tam kıvıramadım ya. Annem olsa ooo çoktan söylemişti bile. İnşallah melektir ama.
Bir ara hoca kürsüden düşecek sandım biliyor musun?
Bilmez olur muyum? Ben en önde oturuyordum. Düşse benim üstüme düşecekti. Ödüm koptu vallahi.
Melek!
<laughs> Kim bu ya?
Bu bizim alt komşumuz Berk. Nasılsın Berk? O elindeki zarf ne?
Hiç.
Yoksa postacı sınav sonuçlarını mı getirdi?
Yok. Hala getirmedi.
Berk yakında polis oluyor biliyor musun?
Öyle mi? Ne ilginç. Hadi Melek çıkalım artık yukarı bak. Kaytarmak yok, söz verdin, çay içeceğiz.
Tamam.
Şuraya bak, poğaçalar da soğudu zaten. Hadi yürü.
Sonra görüşürüz Berk.
Ya sana bir şey söyleyeyim mi? Annem bize bir gün bir pasta yapsın. Parmaklarını yersin vallahi.
Sahi mi? Tamam o zaman. Beni de davet edersin. Size çaya gideriz.
Olur. Önümüzdeki hafta bir gün yaparız. Birlikte derse çalışırız.
Aa, olur ya. Zaten benim sana sormak istediğim bazı şeyler vardı.
Sorarsın. Ben de geçen gün gelemediğim dersin notlarını sana
İyi tamam. Çıkınca veririm onları sana.
Sen de mi bugün pastaya gidersen yapmıyorsun?
Ağam orada bak Elazığ yazıyor.
Selamun aleyküm bacım. Biz üç kişilik bilet rica edecektik.
Neresi için?
Elazığ. Çok özledik memleketi biliyor musun bacım, o yüzden.
Yalnız bugün Elazığ'a ilk otobüs saat akşam on bir buçukta.
On bir buçukta mı?
Yapma ya.
Ya, ya baksanız oraya, belki ondan önce bir otobüs vardır.
Maalesef beyefendi. Bugün tek seferimiz var Elazığ'a.
Tüh, bizdeki şansa bak.
Ağam ne yapacağız bu saate kadar?
Ne yapacağız? Buralarda dolaşacağız oğlum.
Ya istersen bizim diyorum gece kulübüne gidip bir şeyler içsek. Yok olmaz ama.
Hala gece kulübü diyor ya. Hala karılar diyor ya.
Ya yapmayın bari, burada yapmayın. Rezil etmeyin bizi ya. Olsun bacım, sen on bir buçuk olsun. Ver bize üç tane bilet.
Peki.
Ya şuraya bak, şuraya bak. Bütün memleket buraya dolmuş. Hayret bir şey be. Ha birader bu Elazığ otobüsleri nereden kalkıyor acaba?
Aa, siz de mi Elazığlısınız?
Elazığlıyım kardeş, he. Söyle he.
Kimlerdensiniz kardeş?
Mohikanlardanım. Sen de Apache'lerdensin galiba.
Ne?
Ya kardeşim sana bir soru sordum. Biliyorsan kafanı salla, bilmiyorsan gene kafanı salla da gidelim ya.
Şu, şu tarafta.
Allah Allah, yürüyün hadi. Ulan adama cinayet işletir bunlar ya.
Buyurun efendim biletleriniz.
Ne kadar?
kırk beş milyon.
Tamam. Yavaş yırtacaksınız.
Oğlum ver bakacağım.
Dördüncü peron. Dördüncü peron saat on bir buçuk.
Dördüncü peron saat on bir buçuk.
Dördüncü peron on bir buçuk.
Dördüncü peron saat on bir buçuk. Unutmayın.
Ben unutmam abi, unutmam.
Sakın unutmayın.
İyi yolculuklar.
Hadi sağ ol.
Ha, dördüncü peron on bir buçuk muydu?
Çanta nerede?
Ana çantayı unuttuk.
Ana!
Ulan sizi...
Selo.
Çocuklar çantayı unutmuş sağ olun.
Hı hı.
Bir çantaya sahip çıkamadınız. Bu çantanın içinde ne var biliyor musunuz? Bu çantanın içinde bir köyün kaderi var. Bu çantanın içinde bir köyün barışı var. Bundan sonra ölseniz de bu çantaya sarılıp öleceksiniz. Anladınız mı?
Anladım abi.
İyi, hadi gidip bir şeyler yiyelim.
Ver taşıyayım abi.
Yok, ben taşırım.
Ne oldu abi?
Yok bir şey, yok bir şey. E, e, iyi günler.
İyi günler.
Elazığ'a ilk otobüs ne zaman acaba?
On bir buçukta efendim.
On bir buçukta mı?
Evet.
Ha iyi. Ha, iyi, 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 iyi.
Çok yakıştı, çok. Değil mi?
Evet, çok yakıştı.
Ya baba ya. Niye her defasında ben kadın kılığına giriyorum ya?
Sana çok yakışıyor ondan.
Niye her defasında ben maymuna dönüyorum ya?
E sana çok yakışıyor dedik ya ondan. Ay, ne dedim ben ya?
Oğlum sen bu... Oğlum bu defa kadın kılığına girmiyorsun ki.
Yok ya.
Evet, pazarcı kılığına giriyorsun. Ne var utanacak bunda? Adamcağız iki kuruş ekmek parası için bütün gün sabahtan akşama kadar böyle geziyor, avaz avaz bağırıyor.
Öyle mi abicim? O zaman bu defa sen gir kadın kılığına. Ben senin arkandan bakarak, hatta göbeğimi hoplatarak güleyim.
Hakikaten çok komik oldu.
Abicim, Zeyno ile beni ambulansta gördüler. Bir tanırlarsa ben de ayvayı yerim Derya'da.
Evet evet gördüler.
Gördüler.
Başak giysin o zaman.
Ne? Yok o giyemez o.
Yo olmaz.
Hadi Cem, hadi görev görevdir hadi. Al arabanı düş yoluna hadi.
Bu mu araba?
Evet.
Evet abi.
Bak küçük gelir o.
Abi yalnız çamur etmezsin değil mi abi?
Daha güzeli vardı onların ama nerede acaba?
Çek lan elini. Çamur etmeyiz, merak etme. Oh ulan Memoli. Oh ulan Memoli. Hayır, her şeyden geçtim Derya sonunda benden
Ben bunları kurtarırım.
Bak bu mu bu mu?
şüphelenmeye başlayacak, ondan korkuyorum ya.
Şimdi beni iyi dinle Cem. Sen adamları oyalamaya başladığın anda biz de diğer yönden yaklaşacağız. Tamam, Derya seni bu kılıkta görünce önce ufak çaplı bir şok geçirecektir ama...
Ne?
Ama sonunda durumu anlayacaktır yani.
Ne?
Ya ben oynamıyorum ya, oynamıyorum ben ya.
Oğlum gel buraya.
Ya
Gel.
Kardeş
bırak ya, bırak.
Gel.
bunlar kaça?
Ver beş yüz bin lira tamam ya bacım.
beş yüz bin lira mı?
Zeynep.
He.
Bakıyordum sadece. Ben bunları değiştireceğim, tamam.
Ha?
Avnicim hadi sen hemen köylü kızını al götür hadi.
Bunları.
Tamam abicim. Hadi Zeynep ablacığım.
Hadi Zeyno, hadi.
Hadi Zeynep ablacığım.
Tamam tamam gidiyoruz.
Hadi.
Tamam hadi.
Bravo komiserim. Bravo komiserim.
Başak hadi hadi. Başak herkese haber ver. Gösteri başlıyor.
Gösteri mi?
Ee, operasyon, operasyon başlıyor. Ben de kafamı kaldı canım.
Bak birinizin güldüğünü görürsem, birinizin dudaklarının arasından tek bir dişinin göründüğünü görürsem ağzını...
Hadi Cem hadi, hadi abicim. Hadi. Kolay gelsin Cem. Hadi Cem, hadi.
Al şu tepsini, al şu tepsini.
Hadi Cemcim kolay gelsin.
Gidiyorum. Gidiyorum.
Hadi.
Nerede kaldı bu araba? Nerede kaldı diyorum size? Şaka yapmıyorum, öldürürüm onu. Nerede kaldı?
Memoli, bunun iyi bir plan olduğuna emin misin?
Bir kez deneyene kadar asla emin olamayız Başak. Hadi gel, arkadan dolaşalım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.